Gebelikte idrar yolu enfeksiyonları sık gördüğümüz bir durumdur. Bunun nedeni gebeliğin erken dönemlerinde progesteron hormonunun etkisiyle, geç döneminde de büyüyen rahmin basısıyla idrar yollarında genişleme olmasıdır. Ayrıca idrar torbasına yetersiz boşalması nedeniyle idrarın bir kısmı idrar torbasına kalarak bakterilerin üremesine zemin hazırlar. İdrar yolu enfeksiyonu sadece idrar kesesinde olursa sistit olarak tanımlanır. Sistit olanlarda sık idrara çıkma, idrarda yanma, sızlama, bazen de kanlı idrar görülebilir. Enfeksiyon biraz daha yukarıya, böbreklere doğru yayıldığında yan ağrısı, ateş, bulantı, kusma gibi şikayetler eklenebilir. Sık idrara çıkma, idrar yaparken yanma, idrardan kan gelmesi, ateş, böğür ağrısı gibi şikayetleriniz varsa idrar tahlili ve idrar kültürü yaptırmanız gerekir. Ve bunun sonucunda da eğer enfeksiyon görülecek olursa gerekli tedaviyi mutlaka almanız gerekir. Gebelikte idrar yolu enfeksiyonları erken doğum, düşük doğum ağırlıklı bebek gibi çeşitli komplikasyonlara neden olabileceğinden dolayı bizim için önemli bir durumdur ve uygun antibiyotik tedavisiyle hemen tedavi edilmesi gerekir. Gebelikte idrar yolu enfeksiyonlarından korunmak için günde en az 2-2,5 litre su içilmelidir. İdrar hissi geldiğinde tuvalete gitmek ve ertelememek gerekir. İdrar yaparken tuvalette biraz daha oturmak ve idrarın tamamını boşaltmak daha faydalıdır. Tuvalet sonrası genital bölge önden arkaya doğru temizlenmeli, temizleme işlemi sonrası mutlaka kurulanmalıdır. İdrarda yanma, sızlama, sık idrara çıkma gibi şikayetleriniz tekrar başladığında mutlaka doktorunuza yeniden başvurmalısınız.